Sevgili ikinci sınıf öğrencileri, hepinize merhabalar. Ders kaydı nasıl yapılır birlikte uygulamalı olarak görelim bu videoda. Öncelikle Öğrenci İşleri Bilgi Sistemi'ne giriş yaptıktan sonra Akademik Bilgiler sekmesine geliniz. Mezuniyet değerlendirme detayları burada karşınıza çıkacak. Birinci sınıf derslerinizin karşısında başarılı olduğunuz derslerde özellikle yeşil renk hakim olacak ve karşısında tamamlandı açıklaması yer alacak. Başarısız olduğunuz derslerde de gördüğünüz üzere herhangi bir renk yok ve başarılı ders yok açıklaması mevcut. Bu şekilde ikinci sınıf derslerinizi ve sonraki dönem derslerinizi de bu sekmeden görüntüleyebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu öğrencimiz birinci sınıfta İngilizce bir dersinden kalmış. Öncelikle sizler ders kaydı yaparken alttan aldığınız dersleri eklemek durumundasınız. Hemen kayıt sekmesine geliyorum. Dönem ders kayıt seçeneğine tıklıyorum. Siz buradaki açıklamaları okuyorsunuz. Onayla ve ilerle diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada dersler karşıma çıkmış olacak. Öğrencimiz İngilizce dersinden kalmıştı. İngilizce ve sosyal seçmeli dersler dekanlık bünyesinde açılan derslerdir. Dolayısıyla buradaki sekmeden hemen dekanlığı buluyoruz. İngilizce dersi karşımıza çıktı bakın. Ekliyoruz ve yeni ders ekle seçeneğine tıklıyoruz. Değerli arkadaşlar, alttan aldığınız derslerde mutlaka yerine tamir işlemini yapmak zorundasınız. FF, devamsız, yetersiz, yani DY ve DZ olan dersleriniz için de bunları yapmak zorundasınız. Ayrıca 2019 girişli olan öğrenciler eğer ortalamaları 2.00'ın altındaysa DD ve DC olan dersleri için de bu işlemi yapmak zorundalar. Şimdi hemen buraya bir toplam yazıp dersleri kaydet diyorum öncelikle. Peki yerine tamir nasıl yapılacak? Hemen burada yerine tamir et seçeneğini tıkladıktan sonra buradaki yeşil düğmeye tıklıyoruz. Buraya yine toplamımızı yazacağız ve yerine tamir işlemi gerçekleşmiş olacak. Bakın bu öğrenci 2019 güz döneminde bu dersi almış, kalmış ve bu dönem tekrar bu dersi bu şekilde almış olacak. Eğer yerine tamir işlemini yapmazsanız dersten geçseniz bile kalmış görünürsünüz arkadaşlar. Şimdi alttan aldığımız, yani ikinci kez aldığımız dersleri ekledikten sonra dönem derslerini seçebiliriz. Hemen bölüm sekmesine geri dönüyorum. İkinci sınıfı seçiyorum. Peki bu dönemde benim almam gereken dersler hangileri? Bunları nasıl öğrenebilirim? Hemen bölümün sayfasına giriş yapıyorum. ESOGÜ TDE dediğimde tüm duyurular seçeneğini tıklıyorum. Burada sizi ilgilendiren duyurular mevcut arkadaşlar. Bakın güz dönemi lisans ders programı. Programı buradan tıklayarak indirdiğinizde dönem içerisinde açılan dersler karşınıza çıkacak. Siz hangi dersler zorunlu, hangileri seçmeli oradan bunu takip edeceksiniz. Şimdi ders ekranına geri dönüyorum.
İkinci sınıf öğrencilerinin 9 adet zorunlu, 1 adet de seçmeli ders seçmesi gerekiyor bu dönemde. Hemen zorunlu derslerimi tek tek ekliyorum. İmleci aşağıya doğru kaydırarak derslerin devamını da görmeniz mümkün. Şu an 9 tane dersimi ekledim değerli arkadaşlar. Bir tane de seçmeli ders eklemek zorundayım. Seçmeli derslerin kontenjanını ve derse hangi hocanın girdiğini de bu şekilde imleci yana kaydırarak görebilirsiniz. Misal Türkolojinin kaynakları dersi için 12 kontenjan açılmış ve kontenjan dolmuş. Türkçenin çağdaş sorunları dersi için yine 12 kontenjan var ve dersi şu an 7 öğrenci seçmiş. Sizler hangi ders için kontenjan müsaitse o dersi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bir de Dünya Edebiyatı dersinin karşısında böyle bir ifade görünüyor. Bu şu an yeni açılmış bir ders olduğu için böyle bir ifade var. Yani yine siz bu dersi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O ifade daha sonradan düzelecektir. Şimdi kontenjanı müsait olan derslerden birini seçelim bu öğrencimiz için. Misal Türkçenin çağdaş sorunları dersini ekliyorum. Ve yine dersleri kaydedebilmem için buraya bu toplamı tekrar girmem gerekiyor. Toplamı girdim ve dersleri kaydet dedim. Şu an 9 zorunlu, bir seçmeli 10 tane dersim olacak ikinci sınıf için ve yine alttan aldığım ders burada mevcut olacak. Sizler ders kaydı yaparken öncelikle alttan aldığınız dersleri seçeceksiniz arkadaşlar. Krediniz yeterse bir sonraki dönemin derslerini ekleyebilirsiniz. Ayrıca alabileceğiniz maksimum kredi miktarı 22'dir. Bazen alttan aldığınız ders sayısı fazladır ve krediniz 24'e çıkar, 23'e çıkar. Bu mümkün değil. Bir dersinizi yeni dönemden silmek zorundasınız ve burayı 21'e düşürmek zorundasınız. Bu sadece inkılap dersi için istisnai bir durumdur. Eğer krediniz 22'yi tamamlamıştır, İnkılap dersini de eklediğinizde 24 oluyordur. O zaman olabilir. Sadece bu ders için krediniz 22'nin üzerine çıkabilir. Ama bunun dışında bir ders için 22'nin üzerine çıkamazsınız arkadaşlar. Bir ayrıntı daha, eğer ortalamanız 3.00'ın üzerindeyse 30 krediye kadar ders alabilir. Üst sınıflardan da ders seçebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ortalamanızı yükseltmek için birinci sınıf dersi almak istiyorsanız alabilirsiniz de krediniz el verdiği müddetçe. Bu durumda en son aldığınız not geçerli olacaktır. Yükseltmeyi aldığınız dersler için de yine yerine tamir işlemini yapmak zorundasınız arkadaşlar.
Bir de şunu belirtmek istiyorum. Ders seçme sorumluluğu tamamen öğrenciye ait arkadaşlar. Danışmanlar sadece teknik problem olup olmadığını kontrol etmekle yükümlüdür. Eğer ders kaydınızda teknik bir problem varsa bakın burada mesajlar seçeneği var. Burayı açıp danışmanınızın size mesaj yazıp yazmadığını kontrol edebilirsiniz. Bazen ders kaydınızı yanlış yaptıysanız, yerine tamir yapmadıysanız, kredinizin üzerinde ders aldıysanız eğer sistem otomatik olarak da buraya mesaj gönderecektir. Danışmanınız ders kaydınızda hata olmadığını görüp onay verdikten sonra ders programınızda dersleriniz görünmeye başlar arkadaşlar. Yani dönem başlamış ve hala ders programınız görünmüyorsa bilin ki ders kaydınızda bir hata vardır. Hemen mesajlar bölmesini tıklayın veya danışmanınızla bir iletişim kurun. Kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.